Herkese merhaba. Memurluk sınavı hazırlık maratonunda çok kritik bir konuya geldik. Merkezi Cezaevi Yasasındaki değişiklikler ve o meşhur geçici maddeler. Sınavda soru gelme potansiyeli o kadar yüksek ki buradaki detayları kaçırmamak gerçekten çok önemli. O yüzden arkanıza yaslanın ve dikkatle dinleyin. Evet, bu ders serimizin beşinci ve artık son bölümündeyiz. Yani şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirip konuyu tamamen noktalayacağız. Hazırsanız haydi başlayalım.
Şimdi akla hemen şu soru geliyor değil mi? Bir yasa değiştiğinde bir kamu görevlisinin haklarına, pozisyonuna ne olur? İnsan bir an endişeleniyor tabii. Ama hiç merak etmeyin, kanun koyucu bunu düşünmüş ve bunun için harika bir mekanizma kurmuş. Gelin, neymiş bu mekanizma? Hep birlikte bakalım. İşte o kilit mekanizmanın adı geçici maddeler. Nedir bu geçici maddeler? Aslında bunlar bir yasa değiştiği sırada personelin maaşı, kıdemi, hakları ne varsa hepsini koruma altına alan kurallar bütünü. Yani bir nevi sistemin sigortası, personelin de en büyük güvencesi diyebiliriz. Peki bugün neler konuşacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce bu maddelere neden ihtiyaç duyulmuş, o neden sorusunun cevabına bakacağız. Sonra doksan altı ve iki bin altıdaki ilk düzenlemelere dalacağız. Oradan iki bin on beşteki o meşhur kazanılmış haklar ilkesine, en sonda iki bin yirmi ikideki büyük revizyona geleceğiz. Ve tabii ki sonunda da sınav için en can alıcı noktaları şöyle bir toparlayacağız.
Hadi o zaman ilk durağımıza gidelim. bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin altı yılları. Bu yıllar çok önemli çünkü bugün bile kullandığımız intibak yani uyum sağlama kavramının temelleri tam da bu dönemde atıldı.
Bakın bu zaman çizelgesi aslında bize yasanın nasıl bir evrim geçirdiğini çok güzel anlatıyor. Görüyorsunuz değil mi? doksan altıdan başlayıp iki bin yirmi ikiye kadar sistem adım adım, kademe kademe nasıl geliştirilmiş buradan net bir şekilde takip edebiliyoruz.
İlk olarak doksan altı değişikliğine bakalım. O zamana kadar kıdemli gardiyan diye tek bir unvan vardı. İşte bu yasayla birlikte bu unvan kıdemli kadın gardiyan ve kıdemli erkek gardiyan olarak ikiye ayrıldı. Aslında bu unvanların daha belirli, daha spesifik hale getirilmesinin de ilk adımıydı.
Peki tamam, intibak yapılıyor da nasıl yapılıyor bu? İşte burada bir altın kural var, bunu mutlaka bilmelisiniz. Çalışan yeni maaş skalasında hangi kademeye denk geliyorsa oraya geçer. Maaş artış tarihi asla değişmez. Maaşı ve kıdemi her zaman korunur. Yani en kritik nokta ne? Statünün korunması. İşte bu ilke bundan sonraki bütün değişikliklerin de adeta temelini oluşturuyor.
Şimdi zamanda şöyle bir on yıl ileri atlayalım, geldik iki bin altıya. Buradaki en kilit değişiklik neydi biliyor musunuz? Dördüncü derece öğretici usta pozisyonunun kaldırılmasıydı.
E, peki bu pozisyondaki personele ne oldu? Sokağa mı atıldılar? Tabii ki hayır. Süreç bakın nasıl işledi. Önce pozisyon kaldırıldı, sonra personel kendi yeteneklerine göre yeniden görevlendirildi. Bu sırada da elektrikçi, sıhhi tesisatçı, dülger gibi yepyeni ve çok daha spesifik pozisyonlar yaratıldı. Ve tabii ki o meşhur altın kuralımız yine devredeydi, maaş skalası ve artış tarihi bu geçiş sırasında aynen korundu.
Şimdi geldik iki bin on beşe. Bu yasa çok önemli. Çünkü önceki kuralların üzerine öyle sağlam bir koruma kalkanı ekliyor ki, bu temel bir yasal ilkenin artık iyice somutlaştığı, perçinlendiği bir adımdı.
Bakın, ekranda gördüğünüz şu ifade var ya, işte bu sınav için adeta adınız gibi bilmeniz gereken bir ilke. iki bin on beş yasası çok net söylüyor, kazanılmış olan haklara halel getirmez. Ne demek bu? Yani yasa değişmeden önce senin ne hakkın varsa o hak korunur. Nokta. Bu ifade sınavda bir sorunun cevabı olarak karşınıza çıkabilir, aman dikkat.
İyi de lafta güzel duruyor. Kazanılmış hakların korunması pratikte ne anlama geliyor? Yani bunun somut olarak hayata yansıması ne?
iki bin on beş yasasının getirdiği güvence tam olarak şu. Hani iki bin altıda elektrikçi, tesisatçı gibi pozisyonlar kaldırılmıştı ya, işte o pozisyonlardaki personel kağıt üzerinde pozisyonları kaldırılmış olsa bile fiilen aynı rolde çalışmaya devam ediyor ve o rolün bütün haklarını da koruyorlar. Bu ne zamana kadar devam ediyor? Ta ki yeni bir pozisyona atanana veya emekli olana kadar. Yani anlıyorsunuz değil mi? Personel için bu müthiş bir güvence.
Ve geldik günümüze en yakın, en kapsamlı değişikliğe, iki bin yirmi iki revizyonu. Bu yasa sadece pozisyonları değil, işleyişi yani operasyonel prosedürleri bile etkileyen devasa bir yeniden yapılanma getirdi desek yeridir.
Şimdi bu tabloya bir bakalım. iki bin yirmi ikideki en önemli pozisyon değişiklikleri burada. İki tane ana eğilim hemen göze çarpıyor değil mi? Birincisi, ünvanların başına cezaevi kelimesi eklenmiş, yani her şey daha spesifik hale getirilmiş. İkincisi de mesela amir yardımcısı gibi pozisyonlarda yine cinsiyete özel ünvanlara dönülmüş.
Ama iki bin yirmi iki revizyonu sadece ünvanlarla kalmadı. Çok önemli bir operasyonel detay da getirdi. Ve bu detay sınavda direkt sayısal bir veri olarak karşınıza çıkabilecek cinsten. Nedir o? on sekiz ay. Olay şu, iki bin yirmi iki yasasına göre yeni merkezi cezaevine taşınıldıktan sonra dış güvenliği en fazla on sekiz aylık bir süreyle polis örgütü sağlayacak. Bakın bu on sekiz ay süresi sınavda doğrudan kaç aydır diye sorulabilecek net bir bilgi. Aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Evet, artık yavaş yavaş toparlayalım ve son özet bölümümüze geçelim. Burası anlattığımız her şeyin özü. Sınav için kesinlikle ama kesinlikle aklınızdan çıkarmamanız gereken bilgiler burada. Yani tam bir çalışma rehberi gibi düşünün.
Şimdi tüm bu yasa değişikliklerinin arkasında yatan ana fikir ne? Dört temel ilke var. bir. Süreklilik. Ne olursa olsun intibak sırasında maaş bareminiz, artış tarihiniz korunur. iki. Adalet. Bütün sistem çalışanın yasal değişiklikler yüzünden mağdur olmasını önlemek üzerine kurulu. üç. Kazanılmış hakların korunması. Özellikle iki bin on beşten sonra bu ilkenin altı kalın çizgilerle çizildi. Ve son olarak dört. Özgürlük. Gördük zaten, unvanlar zamanla hep daha belirli, daha spesifik hale gelmiş. Yani şunu asla unutmayın, sizin haklarınız, kariyerinizdeki ilerlemeniz bu intibak mekanizmaları sayesinde tamamen yasal güvence altında. Bu kurallar sizin mesleki geleceğinizi koruyan en önemli kalkanlar.
Bitirirken şöyle bir düşünelim mi? Bu adalet ve intibak ilkeleri, ileride kamuda yapılacak başka değişiklikler için nasıl bir örnek, nasıl bir model olabilir? Aslında bu yapıyı anlamak, size sadece bu sınavda değil, bütün meslek hayatınız boyunca kamu hizmetinin temel mantığını kavramada yardımcı olacak.
Sınav hazırlığınızda hepinize bol şans, başarılar diliyorum. Umarım bu anlattıklarımız faydalı olmuştur.
Bu tarz analizlerin devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer bu çalışmayı faydalı bulduysanız, sınava hazırlanan diğer arkadaşlarınıza da ulaşması için bir beğeni atıp paylaşırsanız harika olur. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.